Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte D L S yirmi birden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar dün ne yapmıştık? Dün D L S oynamıştık. İki videomda da bir video çekmiştim. Arkadaşlar bazen video çekecek zamanım olmuyor, kusura bakmayın. Her neyse arkadaşlar, bugün çok değişik bir şey olacak. Ne diyor? P S G. Ha bu şey mi? Bir saniye. Neyse arkadaş. Ya Google şeymiş ya, git. Arkadaşlar Google şeymiş, ben net şey oyun şeyi sanmıştım. Her neyse arkadaşlar, e, dün maç yapmıştık arkadaşlar. E, biraz oyun oynamıştık. İki, iki, iki maç yapmıştık ve kazanmıştık arkadaşlar. Bugünle birlikte maç yapacağız. Takım biliyorsunuz Kahraman Kayaspor arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her neyse ben bir transfer alabilir miyim abi? Transfer çok önemli. Ee, ooo iki yüz altmışlık. Çok lazım bana. Evet. Ana ben unuttum ya. Ne istiyor anlayamıyorum ki. Maksimum ekip boyutu yirmi dört, yetmiş beş, yetmiş neyse. Aa, bu ne lan? Ha git. Her neyse. Arkadaşlar evden ses gelirse kusura bakmayın. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, ilk önce kötüleri ön plana koyayım arkadaşlar. Çünkü ikinci yarı en iyileri koyacağım. İlk yarı umurumda değil. Şu anlık. Tamam. altmış birlik. Şuraya yo elli sekizi şuraya koyayım. elli altıyı buraya. elli üç ön plan olsun arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, çünkü ikinci el en iyi. Arkadaşlar kaleciyi de değiştireceğim çünkü kötü adamlar koyduğum için onların bizim... Arkadaşlar evden biraz ses gelse kusura bakmayın, zaten birazdan hiç ses gelmeyecek. Arkadaşlar dediğim gibi şu ilk önce kötüleri ön plana koyayım. Çünkü arkadaşlar ikinci yarı şey olabilir. Hı. Tamam arkadaşlar, altmış üç, elli bir, elli sekizlik kaleci. Şu kaleciyi değiştireyim arkadaşlar çünkü ellilik falan koyduğum için benim sağıma, benim tarafa gelmeleri yani istatistikçi daha artıyor. C B, C B, C B. Ee, ha anladım. Neyse şöyle iyi. Bir tane, iki tane altmış üçten de zarar gelmez. Tamam o zaman. Böyle iyi. Roller. Tamam başlıyorum. De, yeşil forma olsun. Ben kırmızı yapacağım hani oyunu. Tamam. Oyun. Hadi bakayım arkadaşlar. İnşallah kazanırız. Özel oyuncum. Özel oyuncum ne pahasına olursa olsun.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Yuh, sarı kart dedi lan. O beni itiyor bak, bak. Seni döverim. Bak ayı üzerime kaydı. Hop. Piu. Hadi lan. Lan lan seni döverim ha. Itır ıtır yaparım seni. Vuş. Hop. Hadi oğlum. Hadi lan. Hadi be. Ya oğlum. Salak ya, Allah salak ya. Hop. Ben de aynı arkadaşlar Paris şey olunca şey D L S güncelleme mi geldi diye sandım. Ama güncelleme değilmiş, Google haberiymiş. Hayır lan. O dinliyor galiba adamı. Piu. Tamam. Senden güzel alırım. Güzel. Tamam. Şuradan Juice. Hop. Juice'e buradan pas. Offside mı? Nasıl lan? Bir saniye. Oh, hepsi bana kayıyor. Ya oğlum. Üf ya. Bakın arkadaşlar karakter hiç koşmuyor. Neden? Çünkü üst alt rütbede. Hı? Juice'den pas. Range. Range topu kaptı Vargas'tan ve Juice'e pas veriyor. Hayır, Glavi Wow'muş. Sonra Juice'e değil. Boş yere atmış. Arkadaşlar bilemiyorum ki adamlar nerede. Aslında şu altta harita var ama neyse. Hop. Juice topu kaptı. Kaleye koşuyor. Ben yorumcunuz. Ayı. Oh canıma değsin. Oh canıma. Oh oh. Düş. Görüyor. Hadi oğlum. Hadi. Hadi lan. Oğlum ya. Tüh. Dur orospu kim var mı orospu? Ona vereceğim. altmış beş klavyen onayla. Vakama vaka e e keme ke. Hadi lan, rövaşata yapmıştım lan. Özel oyuncu yok. Carmelo. Carmelo. Carmelo Jues. Jues topu çalımlıyor. Ve oradan topu kaptırıyor. Kaptırmıyor ve gol atıyor. Ve gol işte bu. Gol işte bu arkadaşlar. Kahraman Kaya Spor'dan Andrej Glavi Von'dan gol geliyor arkadaşlar. İşte bu. Bakın bakın. Ah, ah, ah. Ben ya kaleci tutacak şey yaptım ama gol attım. <laughs> İşte bu ya. G G. Hop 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 yapacak. Hamza Bey. Hamza.
Ve ilk yarı bitiyor. Finish. Piu. Piu. Ve bu kadar. Güzel. Tam da istediğim gibi bitti arkadaşlar. Tam istediğim gibi takım yönetim. Şimdi bittiniz oğlum siz. <laughs> Ee, tamam. Tamam. Şimdi bit, bit finish yapacağım onlara. Çok pis finish yapacağım. Güzel. Güzel güzel. Enerji çok anam. Lan enerji düştü, ne yapacağım? C B şuraya. Tamam. Şut. Oo, şut. Bir saniye. Şut şut. Ha, şut yapamaz ki. Şut yüzde kırk iki. Ee, neyse. Şöyle iyi ya. Bir saniye. Ama abi ben çok gereksiz kaleci var. Kaleci satabiliyorsak ben satacağım çünkü çok gereksizdir. Şakın yok, tamam. Tamam. Peki. Böyle olacak. Gol, gol. Bu işte bu kadar. Tam da istediğim gibi. Enerjiler doldu arkadaşlar. Bu, bunu unutmuştu. Ben unutmuş sanmıştım. İşte baktım işte orada orada sabah uykunca. Neyse hop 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 hop. Arkadaşlar ben bu aralar Kahraman Kayaspor için bir marş yazmayı düşünüyorum. Düşünüyor, gol atıyor ve olmadı. Ama yani ne olabilir ki yani Kahraman Kayaspor yani. Derken insanın <laughs> nefesi bitiyor. altmış beş. Arkadaşlar ben öyle yapıyorum çünkü orada bir şey var. Onu atıyorum. Ondan öyle oluyor. Taki taki. Hoppa. Piu. Aa. Hoppa. Ve gol. Gol işte bu lan. Nasıl la? Hadi be, offside'mış ya. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Of, of, of. Hı. Hadi işte dediğim gibi. Aa. Glavio. Koş oğlum. Oradan Juese. Juese bir... Ya. Of ya. Neyse bir şey olmaz. Piu. Bugün belki iki, iki video atmam arkadaşlar. Kafama göre bir saniye arkadaşlar, kulaklığım düştü de şunu takayım. Öf kulaklık öf. Oha lan. Topla oynama. yüzde altmış bir, yüzde otuz dokuz. <laughs> İşte bu. Ha. Olmadı, yapamadım, ölmedi. Hayır lan. Oo. Of arkadaşlar ya. Ne koydu lan? Güzel. Güzel güzel. Az kalsın gol yiyorduk. Hoppa Joyce. Nares'te top, Nares'te çalım atıyor. Rakipleri çok yakında. Oradan Grange'e. Oradan Glavion. Glavion çalım atıyor. Kaleye sardılar. Ama Glavio topu kaptırıyor. Kalmar. Kalmar topu aldı mı? Aldı. Joe Joyce'e bir pas. Değil. Beyaz çizgi. Taç. Sarı kart yemiş Karl. Ve onlar yüzünden biz taç yapıyoruz. Tamam or... Aha, ne oluyor? Adam değişikliği var. Hop şut. Oradan Partiros. Ve işte bu. İşte bu. O ye. İşte bu. O ye. İşte bu. Ve kazanan biz. Win. O ye diyor Joyce. Ve kazanan Kahraman Kayaspor. Ye, alkış. Maçın adamı. Hemen öteki adam mı gol atmıştım? Oha. Tamam arkadaşlar, ben şuraya izleyeyim. Arkadaşlar bonusla beraber aldık. Tak. İşte bu. Oh yeah, işte bu. Tamam arkadaşlar, şimdi Beftrort diye bir takımla karşılaşacağız. Tamam. Yine aynı taktik. O değil de az kalsın gol yüzüksün, şuraya koy ya. Tamam. Ee, sonra dediğim gibi altmış bir koy. altmış üç he, duracak. elli üçlük, elli sekiz, altmış üç ama bunlar hepsi şey ya, C B. C B'lerin gol atma şansı kaç? Oo, kırk iki. Neyse ben zaten pas vereceğim. Ben bunlarla oynayamam ki zaten. Yani güzel. Kaleci en iyisini koydum arkadaşlar. Neyse böyle dursun. Başlayalım. Hadi adamın <laughs> Ha, deplasman forması diyor sen. Okay man. Milonsio. Şöyle yapayım, benim kafam karışsın biraz. Güzel güzel güzel. Hadi lan, ben ne yaptım?
Neyse. İkinci yarı ona göstereceğim. Hop Joyce, Joyce çalım atıyor. Joyce bugün kendi gününde. Evet. Glavion. Glavion ve serbest vuruş. İşte bu. O yeah diyor Joyce. Ve bunu Joyce'e veriyor. Joyce gol atmak için çok istiyor ve gol değil. Ama gol atmanın riski vardı. Hatta yüzde sıfır yoktu. Ama ben bilmiyorum ki ne zaman alacağım alamayacağım. Hadi oğlum hadi. Burada video çekiyoruz. Biraz hızlı olalım. Tamam. Hemen. Güzel. Hop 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 hop. Bakın yüzde kırk ikilik karakterle uçuyorum diye uçuyorum. Arkadaşlar. Güzel. Hop. Hop. Abi gol atma riskim yok ki. Şuradan Joyce'e pas vereyim. O da atsın. O da Glavion ve ya abi yok böyle dünya. Yok lan yok. Of ya. Abi ya. Bakın bakın. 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 Gördünüz mü? Öf, şu kulaklıkta düşüp durmasın lan. on sekizinci dakikada gol atmak da yani. Dakika bir gol bir gibi. Ha bak bunlar çok toparlıyorlar ve karakterlerimi yoruyorlar. Yani oyuncularım demek istiyor ya. Şuradan şöyle pas vereyim. Şöyle ayı. Hı. Arkadaşlar bir saniye.
Çocuk çalıştı.
Ya git. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kapıyı kapat abicim hadi. La kuvvet. Neyse arkadaşlar bir şey olmadı. Zaten arkadaşlar gol yemedim şu anlık. Hop. Joyce ha, değil. Arkadaşlar hep Joyce çünkü özel oyuncu olunca onu çok kullanıyorum. Hoppa. <laughs> Sen, aa keşke penaltı olsa. Ah şah diyor adam. Şah diyorsun. Baba nasıl koyuyor? Ayı. Joyce'ti. Lan. Ya oğlum bir tutturamıyorum ya şunu. Vücut. Tony. Tony ile az zamanlar. Hop Wilson Wilson Wilson. Wilson sen yaparsın çünkü sen adamsın.
Ne oldu yani, ne oldu da? Ne oldu? Daha offside'ı bile göstermeden offside yapıldı. Ve işte bu. Bitti. İlk yarı bitti. Tam istediğim gibi. sıfır sıfır. Ama ne ara bitti lan? Hakikat. Güzel. Takım yönetimi. <laughs> Şunu şuraya koy. Şunu şuraya. Yok lan. Şunu şuraya koy. Şunu şuraya koy. Şunu kaleci bir kere kullanıldı zaten. Bu da, abi benim çok gereksiz kalecim var ve çok gereksiz yere yer kaplıyorlar. Ee, altmış üç. Aha, bir tane de altmış üç varmış. Bir saniye. Ee, kırk iki otuz sekiz. Ha, şunu koy. otuz dokuz kırk iki koy. Güzel. Arkadaşlar şutlara göre yapıyorum. Tamam. Bu çok fena yoruldu. Bir şey olmaz ama enerji doldurabiliyorum. Kırk, neyse bir şey olmaz. Devam et diyor. Oh yeah man. Aa, enerji doldurmadı. Bak. Enerji doldurmadı. Yok lan, doldurmayacağım. Enerji doldurmayacağım arkadaşlar. Zaten bir oyuncum enerji düşük o kadar. Abi Joyce niye buradayım? Orange. Orange'den Glavion. Glavion gol atıyor mu ve attı. Aa, <laughs> atamadı. <laughs> Neyse ben bir şeye bakacağım ya. Bir saniye. Hop. Ha. Yo lan yetmiş. yüzde yetmiş sekiz biz kazanıyoruz. Hop. Abi Joyce çok fena yorulmuş. Baksana Joyce bitik. Maçı ben kazanırsam bitiklik de olmayacak benim Joyce'im. Bunlarla çok oynamak istemiyorum arkadaşlar, yoksa savunmam düşer. Çünkü karakterlerim çoğunun enerjisi bitti. Ve düşük olmalarını istemiyorum. Hadi. Ya abi nasıl sen tutuyorsun bunu? Tamam, güzel yedekler. O ne kullan? Kimde? Hmm, Glavion. Tamam, buradan Joyce'e pas atmayı düşünüyorum. Oğlum benim adım Joyce lan. Brezilya. Uşin. Hop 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 hop. Hop. Abi. Tamam abi biz kaybediyoruz.
Tamam. Buna Joes'e bir pas veriyor. Hadi lan tuttu. Vay. Taç. Abi Joes bitmiş. Bir saniye. Takım yönetimi. Joes işi bitmiş ya. Keşke doldursaydım. Ee, seni koymam lazım. Daha fazla hiç vaktim yok. Ama nasıl lan? Neyse böyle yapalım. Devam et. Devam et diyorum. Güzel. Arkadaşlar şu maçın güzel bir şekilde bitmesi lazım. Ben kazanmam lazım. Çünkü karakterler bitti. Hadi oğlum. Yapacağım lan. Hadi oğlum. Tamam hadi oğlum yaparız. sıfır sıfır biterse penaltılar var. Onlar da var. Ben alırım. Güzel güzel. Hadi yaparım lan. Hadi oğlum. Hadi. Abi nasıl korner? Tamam. Coşku. Vuruyorum. Vıt vıt. Oh, onun yüzünden, onun yüzünden, onun yüzünden. Hop. Hadi oğlum tutarsın lan sen. Sen var ya adamın dibisin oğlum. Oğlum altı saniye. İkinci yarı bitti. Abi nasıl penaltı olmayacak mı? Maçın adamı. Ya. Neyse. Biz kazanmış olduk yine de. Top hep bizdeydi. Of devam et. Hı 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 hı. Aha. Koçlar. Nadir yirmi beş yaygın. Şunu yap. Takviye. Takviyesini yükselteyim lan. Nadir sekiz olsun. seksen üç yaptım karakteri abi. Şaka maka seksen üç oldu. Şunu bas, şunu bas. Güzel. Artık arkadaşlar ilk yarı ne olursa olsun yapacağım artık. Şut otuz dokuz güzel güzel. Ee, şu otuz sekiz. Hı hı. kırk. kırk iki. Hop hop. Böyle olması lazım çünkü şuta göre yapıyorum dediğim gibi. C B. Aa, bunlar C B lan. Ha, burada olacak. Sus bakayım. Bir tane daha son maç yapıyorum arkadaşlar. kırk üç, kırk iki, kırk.
otuz dokuz sekiz. Sen şuraya koy. Tamam. Bu sefer umurumda değil. İlk yarı gol atıyorum ve bu kadar. Direkt. Arkadaşlar son maçımı yapıyorum. Sonra da video bitiyor. Biraz bu video uzun olsun istedim arkadaşlar. Zaten hep şu öteki maç yüzünden. Bir saniye. Takım yönetimi. Şuraya koy. Şuraya, şuraya koy. Devam et. Bak şurası hemen gitmiş. Glavion. Grunge. Crunch crunch. Bizim yüzümüzden. Abi adamlar zor. Vallahi Joyce. Joyce topu kaptı. Aynen. Abi Joyce'in hızını çok fena yükselttiğim için böyle oldu. Joyce şuradan bir pas. Kalmar. Wilson Wilson. Bu arada arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Bir de arkadaşlar bu Ramazan gününde hepimizin Ramazan bayramı kutlu olsun. Ve beni izleyenler, beni izleyenlere onlardan çok teşekkür ediyorum. Şuradan sonra pas.
Abi o da çok güzel oldu gel.
Sus bir. Videodayım abicim. Sonra.
Ama çok güzel oldu.
Tamam.
Halı yaptık. Ondan müzik açtık.
Tamam git diyorum.
Kodları yaptık. Her şeyi yaptık.
Of be, gıcık ediyor şu çocuk beni. Çok fena gıcık diyor. Güzel. Abi şuradan beni düşür de bir penaltı olsun lan. Valla. Sonra da hop. Hayır lan. Bakın Joyce nasıl hızlı koşuyor. Çocuk kendi yerinde duramıyor. Hop. Hadi Glavion. Glavion'dan Joyce'e bir pas. Oğlum bunlar çok gıcık lan. Hadi oğlum Joyce yaparsın lan sen. Aslanım benim hadi. Hadi Glavion. Ama adamların... Ya abi niye geliyorsun sen? Niye koşa koşa geliyorsun? Sen kaleci değil misin? Senin yavaş koşman lazım. Yürü git ya. Oy oy ilk yarı bitti. Bitti. Ama ben gol atmadan bitmez. Abi kırk beş dakika oluyor. Allah.
Üf, çok fena bitti. Takım yönetimi. No. No no no. Baksana <laughs> adamlar bitmiş bile. Bu arkadakiler hiç yani. Tamam. otuz dokuz, kırk iki, elli iki, kırk iki. Güzel. Güzel güzel. Şu R B kırk üç. otuz dokuz. Tamam, şunu şöyle değiştir. Güzel. Sonra da enerji yaparım. Tamam, bir adam değiştirdim. Bas. Güzel. Hepsinin enerji doldu arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, ben Joyce'ı artık oraya koymayacağım. O değil, Joyce uçuyor da bunların savunma çok iyi. Hıyar diyor adam. Ah sana sarı kart diyor. <laughs> Hakem fulla. Ne oldu lan fulla? Ne oldu? O değil, bir saniye bir şeye bakacağım ben de. Urubski nerede lan? Urubski. Urubski, Urubski. Aa, Urubski yok. Lan. Ha, Urubski işte. Arkadaşlar Urubski bu. elli ikilik var ya, Urubski o. <laughs> Sarı papatya. Hadi Joyce oğlum yaparsın lan sen. Yaparsın. Tuttu. Ama da bir başarı yani buradan oraya atma. <laughs> Benim için başarı. Yoksa kimse için değil. Bu şey yani. Joyce nerede Joyce? Ona pas vereceğim. Diyeceğim de red. Red'e bir tane daha sarı kart gelirsem kırmızı kart olacak. O yüzden onun sarı kart yemesi çok iyi olacak. Değiştir, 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 değiştir. Hayır değiştirme ya. Onun şutu düşük ya. Ha neyse. We got go oh oh we can make it it can Hadi be, bizim kaleye gelindi, gelindi, gelindi. Öyle çok gereksiz konuşuyorum, kusura bakmayın. Of oğlum ya, bu şey otuz dakika falan olacak arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu video uzun yapmak istedim ve saat ikiye geliyor arkadaşlar, bu kadar yeter. Yani ben keşke yirmi dört dakikalık yapsaydım ya. Of. Neyse ödevlerim sonra da yaparım, bir şey olmaz. Tam sana koydum artık. La havle kuvvet. Düş lan. Vallahi istedim artık.
Gol ya arkadaşlar. Arkadaşlar gol attım. İşte bu.
Hava iyi.
Tamam dede, bir saniye sus. Uf.
Hava iyi. Niye burada oturdun? Dışarıda otursana.
Tamam dede, sonra tam arkadaşlar kusura bakmayın.
He?
Arkadaşlar üf ya.
Hadi gel şuraya bir şeyler ser gel.
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar bugünlük video bu kadar olsun. Zaten kazandık. Yarın görüşürüz ve bay bay.